Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün Aralık başı, Kasım sonu İngilizce genel tekrar yapacağız. Hazırsak başlayalım sevgili öğrencilerim. Evet, birincisi I prefer toast, tomatoes, olives, cheese and orange juice. Evet, for breakfast. Evet, bakın kahvaltıda I prefer tercih ettiği şeyler tost, domates, zeytin, peynir ve portakal suyu kahvaltıda tercih ederim diyor. Çünkü bu boşluğa hangisiyle uygun şekilde doldurulabilir diye sormuş. A şıkkı they are junk food, yani abur cuburdur bunlar diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. B şıkkı evet, because fruits are not yummy. Evet, meyveler nedir? Lezzetli değildir diyebilir miyiz buraya? Hayır, onu da diyemeyiz. Çünkü tercih ettiği şeyler görüyorsunuz. They are all nutritious. Yani besleyici. They are, onların hepsi all nutritious. Evet. Bunların hepsi nedir? Besleyicidir değil mi? Bakın tost, domates, zeytin, peynir, portakal suyu bunların hepsi besleyicidir. Bundan dolayı tercih ediyor değil mi? Cevabımız C şıkkı olacak. D'ye de bakalım. There are a lot of sugar in them. Onların hepsinde çok fazla şeker vardır diye tercih edilir mi? Hayır. Yanlış sevgili öğrenciler. Bunların hepsi bakın domates, tost, zeytin, peynir, portakal suyu nutritious, yani besleyicidir sevgili öğrencilerim. Cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci sorumuz. Orhan ne demiş? I am so hungry. Evet. How about going to the burger house next to our school? Yani bizim okulun yanındaki Burger House'a gitmeye ne dersin diye söylüyor. Deniz'de oh no, I don't like fast food. Ben fast food sevmem. I think they are unhealthy. Yani onlar sağlıksız. I want to eat fish. Balık yemek isterim. And salad, salata yemek isterim. Böyle söyleyince Orhan ne söyler sevgili öğrencilerim? Onu söylüyor. Burada Orhan Deniz bu şekilde tepki gösterdikten sonra bir şey söyleyecek. Orhan devamında ne demiş? Okay, then let's go. Evet, haydi gidelim. And eat in a fish restaurant. Bir balık restoranda balık yiyelim haydi diye söylüyor artık. Deniz de kulağa hoş geliyor diyor. Yani Orhan çok açım, Burger House'a gidelim mi deyince Deniz onlar sağlıksızdır, ben balık ve salata yemeyi tercih ederim deyip devamında bir şey söyleyince Orhan kabul ediyor. Ne söylemiş olabilir Deniz devamında? Bakalım şimdi sevgili öğrencilerim. En uygun hangisi gelir? Hot dogs more delicious. Daha lezzetlidir hot dogs deyince haydi balık yemeye gidelim o zaman der mi Orhan? Hayır demez.
Bakalım, they are more healthy and nutritious. Evet, onlar ne demişti? Balık ve salata demişti. Onlar daha sağlıklı ve daha besleyicidir dersek ne yaparız? O zaman Orhan da evet haydi balık restorana gidelim diye söyler o zaman, değil mi? C şıkkı salad is cheaper than fish. Salata balıktan daha ucuzdur diye söylerse bu şekilde cevap verir mi? Hayır. My mother can cook vegetable soup. Benim annem sebze çorbası yapabilir diye söyleyince de haydi balık restorana gidelim diye cevap olmaz. Yanlıştır. Cevap B şıkkımız. Evet, üçüncü sorumuz. Your friend want to have dinner. Evet, arkadaşın akşam yemeği istiyor seninle, evet. Ama he o wants to have fast food. Fast food istiyor. Evet. Sen ise bakın nutritious food. Sen ise besleyici şeyler yemek istiyorsun. Ne söylersin diye soruyor. Evet. Arkadaşımız akşam yemeği yemek istiyor fakat fast food yemek istiyor. Sen de besleyici şeyler yemek istersen ne söylersin arkadaşına? Bakalım şimdi. I prefer having pizza. Evet, pizza yemek istediğini tercih ettiğini söyleyebilir misin? Evet, besleyici için hayır, değil mi? Hangisini söyleyebilirsin? Bakıyorum. B şıkkına what about having something healthy like meat and salad? Et ve salata gibi, evet, sağlıklı şeyler yemeye ne dersin diye arkadaşına sorarsın, değil mi? Arkadaşın sana akşam yemeği için fast food önerirse sen de sağlıklı bir şey yemek için ne söylersin? Bakın B şıkkı what about having something healthy? Sağlıklı bir şeyler mesela et gibi ve salata gibi teklif edersin, değil mi? Daha doğru olur. Evet, diğerine bakıyorum. I am crazy about chips. Ya ben <coughs> cipsi çok severim ve hamburger severim diye söyler misin sağlıklı şeyler için? Hayır. I think you like pasta with tomatoes in the restaurant opposite. Karşıdaki restoranda sevgili öğrencilerim domates ve makarna gibi şeyler diye teklif eder misin? Hayır, onlar da olmaz. Makarna ve domates de nedir? Sağlıklı değildir sevgili öğrencilerim. Cevabımız B şıkkı. Evet, dördüncü soruya bakalım. Evet, İtalyan kahvaltı menüsü görüyorsunuz. Which item, evet, not mentioned above. Yukarıdakilere hangisi uygun düşmez sevgili öğrencilerim? Ona bakıyoruz. Yukarıda verilenler croissant. Bakın C şıkkında croissant'ı görüyoruz. Cheese, peynir, coffee, kahveyi de görüyorsunuz. Chocolate muffin, evet, çikolatalı keki de görüyorsunuz. Fakat A şıkkı ile ilgili bakın burada reçelle alakalı, balla alakalı bir şey görüyor musunuz? Görmüyorsunuz sevgili öğrencilerim. A şıkkı yukarıdaki yere uygun değildir.
Evet, 5. sorumuz. Evet, yukarıda bir paragraf verilmiş. Which picture, evet, hangi resim shows gösterir Emre's breakfast. Yani burada Emre'nin kahvaltısını hangi resim gösterir diye soruyor. Bakalım. Hi, I am Eda. Evet, I usually get up early on weekdays. Evet, hafta içinde ne yapıyormuş Eda? Genellikle erken kalkarmış. I have a big breakfast with my family. Ailesiyle büyük bir kahvaltı yaparmış. I like, evet, eggs, yumurta, butter, tereyağı, jam, reçel, honey, bal, cheese, peynir and olives, zeytin at breakfast. Kahvaltıda bakın kendi yediği şeyleri söylüyor. Ama bize Emre'nin kahvaltısı soruyor. My brother, buraya yanlış yazmış. Emre, brother Emre likes croissant. Croissant severmiş. Butter, tereyağı severmiş. Jam, reçel and boiled eggs. Haşlanmış yumurta at breakfast. Bunları severmiş sevgili öğrencilerim. Bir de bakın I prefer drinks diye kendisi, evet, çay tercih edermiş içmeyi. But fakat biraderi likes drinking orange juice. Biraderi de portakal suyu içmeyi tercih edermiş. Bize bakın Emre'nin kahvaltısını soruyor. Emre neler yiyordu sevgili öğrencilerim buraya baktığımızda? Croissant, croissant burada var. Evet, butter, tereyağımız var. Jam, reçelimiz var. Evet, boiled eggs, haşlanmış yumurtamız var. Bir de neydi? Bakın meyve suyu tercih ediyordu. O zaman cevabımız A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, altıncı soruya bakalım. Which one is the shopping list? Evet, hangisi? Evet, alışveriş listesi hangisidir diye soruyor. Şimdi bakalım paragrafımızda. Hi mom, what are you doing? You look busy. Evet, annesine oğlu diyor ki merhaba anne, ne yapıyorsun? Meşgul görünüyorsun diyor. Mom, annesi de I want to make a cake for Ceyda''s birthday. Ceyda'nın doğum günü için ne yapıyormuş? Kek yapmak istiyormuş. But fakat there isn't any milk. Hiç kalmamış in the fridge. Buzdolabında diyor hiç milk, süt kalmamış. We have some eggs. Evet, biraz yumurtamız, sugar, şeker, baking powder. Evet, kabartma tozumuz vardı. And what's başka şeyler, evet. Oh, I think we don't have any flour. Hiç diyor unumuz yok. Oil, sıvı yağımız and çikolata, çikolatamız diyor. Bakın un hiç yok, sıvı yağ ve çikolata hiç yokmuş. I must go shopping. Alışverişe gitmeliyim. Do you want to come with? Benimle gelmek ister misin? Oğlu da okay mom diyor. O zaman alışveriş listesi neler almaları gerekir? Evde hiç kalmamış dediği neler var sevgili öğrencilerim? Bakalım şimdi tekrar. Evet, hiç süt kalmamış demiştim. Bir kere süt alacaklar. Daha sonra sevgili öğrencilerim neler vardı? Bakın flour, un hiç kalmamış, sıvı yağ ve çikolata. Hangi şıkka bakıyorum şimdi? Un, sıvı yağ, çikolata ve süt kalmamıştı. Alınması gereken liste nedir o zaman? D şıkkıdır sevgili öğrencilerim.
Bakın atlamıyoruz değil mi? Yukarıda bakın buna benzer listeler görüyorsunuz. Fakat ne demiş? But there isn't any milk. Bakın hiç süt kalmamış diyor mesela. B şıkkında süt yazmadığı için ne yapıyoruz? Onlara eliyoruz. Diğerlerinden kapatma tozlarına falan az az var bakın. Daha sonra evet any flour, un, bakın sıvı yağ ve çikolata, bunlar hiç kalmadığı için de bunları alışverişe ekliyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, 7. sorumuz. Dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Which matching is true? Evet, doğru şekilde eşleme yapacağız sevgili öğrencilerim. Sorular ve cevaplarımız var. What is she doing now? Evet, she, o şu an ne yapıyor diye soru sorduğunda yes he is denir mi sevgili öğrencilerim? Hayır. Evet, cheese and filter kahve, bunlar da olmaz. Buna uygun. O şu an ne yapıyor dediğinde bakın she is cleaning her room. Odasını temizliyor diyebiliriz. 1'e C diye söyleyebiliriz. Evet, 2'ye bakıyorum şimdi sevgili öğrencilerim. Where is your mother going? Bakın your mother going. Evet, annen nereye gidiyor? Bakın annen nereye gidiyor diye sorduğunda bakıyorum şimdi. She is going to hospital. O hastaneye gidiyor. Bakın ne yapıyor dedik? Odasını temizliyor. Annen nereye gidiyor dediğinde 2'de D olur değil mi? Hastaneye gidiyor. 2'de D. Cevabımız zaten çıktı. Diğerlerine bakalım. Is your brother having breakfast? Evet. Biraderin, evet kardeşin kahvaltı yapar mı diye sorduğuna bakın. Is am is'li sorunca ne yapıyorduk? Yes diye söylüyorduk değil mi? Yes he is. Evet o yapar diye söyleyeceğiz. 3'te ne olacak? Bursa olacak. 4'e bakıyorum. What are you eating now? Şu an ne yiyorsun diye soruyor. O da A'da bakın cheesecake and filter kahve. Evet. Cheesecake ve filtre kahve diye söylüyor sevgili öğrencilerim. O zaman cevabımız B şıkkıdır. En güzel, en doğru eşleme. Evet, 8. sorumuz. Sheila is looking after her baby sister at home today. Evet, Sheila ne yapıyormuş? Küçük bebek olan kardeşiyle ne yapıyormuş? Bugün evde onunla ilgileniyormuş sevgili öğrencilerim. What is the question for the answer above? Yukarıdaki cevabın sorusu nedir? Bu şekilde cevap verilmiş sevgili öğrencilerim. Onu soruyor. Evet, bu cevabın sorusunu soruyor. Bakalım şimdi. Evet, cevabımız A şıkkı olduğu için hemen onu bir söyleyeyim. What is Sheila doing today? Sheila bugün ne yapıyor diyor. Bakın cevapta Sheila bugün kardeşiyle ilgileniyor evde diye söylüyor. Cevap budur. Diğerleri niye olamaz? Is Sheila at home today? Evet. Sheila bugün evde mi diye sorsa yes. Bakın is'li sorduğu için veya no diye başlayıp verdi. Bu olamaz zaten. Does Sheila like looking after her sister? Sheila kız kardeşiyle ilgilenmekten hoşlanır mı diye soruyor. Evet, bu da evet ya da hayır diye cevap verebilir veya does'lı cevap verir. Bakın şu an yapıyor diye söylüyor. Bizim cevabımız olmaz.
What does Sheila usually do? Sheila genellikle ne yapar sorusunun cevabı böyle olur mu? Sheila şu an evde, bugün evde kardeşiyle ilgileniyor olur mu? Bu da olmaz değil mi? Ama what is Sheila doing today? Sheila bugün ne yapıyor? Sheila bugün kardeşiyle ilgileniyor. Evet, sorumuz nedir? A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, 9. sorumuz. Evet, sorumuz ne diyor? Choose the best option to fill in. Evet, boşluğu en uygun hangisi doldurur? Evet, Kübra ne demiş? Where do you want to live? Evet. Nerede yaşamak istersin? In a village or city. Şehirde mi, köyde mi, kasabada mı diye sormuş. Duygu da diyor ki I would like to live in a village. Evet. Köyde yaşamak isterim. Because çünkü I think village life in quieter than city life. Yani köydeki yaşam şehirden daha nedir diye söylüyor sevgili öğrencim. Sessizdir diye söylüyor. Do you like village? Sen köyde yaşamayı sever misin diye soruyor. Evet, Kübra da ne diyor? No, I don't. Hayır. Because çünkü bakın köyde yaşamayı sevmiyorsa sevgili öğrencilerim hangisi buraya uygun olur? Village life. Evet, köy yaşamı more boring, sıkıcı than city life. Evet, köy yaşamı şehir yaşamından daha sıkıcıdır diye söyler değil mi? Bakın Kübra burada daha sessizdir köy yaşamı şehire göre diye söylüyor. Sen de köyde yaşamak ister misin deyince bu da hayır. Niye? Çünkü daha sıkıcıdır diye söylüyor. Diğer şıklara bakalım. Living in a city in more exciting. Daha ilginç diye söyler mi? Hayır, olmaz değil mi? Şehir yaşamı more exciting. Daha heyecan vericidir diye olmaz. Çünkü burada ne yapmış bakın sevgili öğrencilerim. Duygu. Evet. I would like to live in a village. Ben köyde yaşamak isterim. Because çünkü I think village life is quieter than city life. Yani daha sessizdir köy yaşamı diye söylüyor. Daha sessiz, ıssız olunca bakın Kübra da ne yapıyor? Daha sıkıcı o zaman diye kendisi şehir yaşamını tercih ediyor. Bakın diğer şıkka bakalım. I like living in skyscrapers. Yani ben gökdelenlerde yaşamaktan hoşlanırım. Evet, village are more expensive. Köy daha pahalıdır. Bu zaten olmaz. Evet, bizim sorumuzda buraya en uygun olan hangisidir? Sessiz, ıssız deyince Kübra da ben köyde sıkılırım demek istiyor değil mi? More boring than city life. Köy yaşamı şehir yaşamından daha sıkıcıdır diye söylüyor. Onun için olmaz diyor sevgili öğrencilerim. Evet, 10. sorumuz.
Evet, yine bakın. Yine boşlukları hangisiyle nasıl dolduracağız sevgili öğrencim, onu söylüyor. Komparatif halini soruyor. Evet, karşılaştırma cümleleri değil mi? Buna dikkat edelim lütfen. Evet, burada şehirli köy yaşantısını karşılaştırıyorlar. Kayahan country life diye söylemiş. Yani köy yaşamı diye söylemiş. Gökhan da why, neden diye söyleyince in my opinion, kendi görüşünü söylerken city life is noisy than country life. Yani şehir hayatı daha gürültülüdür köy hayatına göre de söylüyor. Fakat noisy nasıl gelecek? Sevgili öğrencilerim, burada önemli olan but country life, sessizlik, gürültülü ve huzur kelimeleri hangi komparatif halleri nasıl gelir? Bize sorduğu yeri burası. Sevgili öğrencilerim, biz kısa ve böyle tek heceli gibi söylenen kelimeleri ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? ER takısı getiriyorduk. Uzun olanlara more takısı getirip ER'yi eklemiyorduk. Bakın noisy ve quiet nedir? Bunlar sevgili öğrencilerim tek seferde söylenen tek heceli gibi kısa kelimeler. Noisier, evet bakın gelecek ve quieter diye gelecek sevgili öğrencilerim. Fakat peaceful gibi uzun iki seferde söylenen bu tarz kelimelere bizler more ekleyip ER takısı getirmiyoruz. O zaman cevabımız C şıkkı olacak sevgili öğrencilerim. Evet, 11. sorumuz. Which question cannot your teacher ask? Evet, öğretmenimizin söylediğine uygun soru hangisi olamaz diye bize soruyor. Bakalım şimdi, you are in class, sınıftasınız. Your teacher wants istiyor comparative country and town. Öğretmenin köyle şehri, kasabayı ne yapmamızı istiyor sevgili öğrencilerim? Karşılaştıracak cümle söylememizi istiyor bizden. Nasıl soramayız diye bize soruyor. Bakalım şimdi A şıkkında is a town more peaceful? Evet sevgili öğrencilerim, than a country. Bakın town ve country'yi, bakın köy ve şehri ne yapıyor? Birbirlerinden daha huzurlu mudur diye bakın is a town, evet, more peaceful than a country. Kasaba köyden daha huzurlu mudur diye bakın karşılaştırma yapabilirsiniz değil mi? Bu olur. Is a country more crowded? Yani kasaba ile köyü daha kalabalık mıdır? Hangisi daha kalabalıktır? Veya is a country more crowded than a town? Kasaba köyden daha kalabalık mıdır diye bakın karşılaştırma sorusu olabilir. Is country a relaxing yer? Bakın burada karşılaştırma yok. Yani country relax bir yer midir? Rahat bir yer midir? Sorusu ne yaptı? Bakın başka bir şeyle karşılaştırma yaptı mı? Burada karşılaştırma yapmadı. Sadece country ile Alakalı bir soru sorduğu için ne olmaz? Karşılaştırma yapılmış olmaz. Is a town smaller than a country? Burada ne diyor? Bakın, town country'den daha küçük müdür diye bakın ne yapıyor yine? Karşılaştırma sorduğu için, bu da karşılaştırma komparatif halini sorduğu için öğretmenimiz de bunu istemiş değil mi zaten? Karşılaştırma yap demişti. Bu da olur. Fakat C şıkkında karşılaştırma ne yapmamış sevgili öğrencilerim? Yapmadığı için C şıkkı öğretmenimize soru olamaz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, 12. sorumuza devam ediyoruz. Which sentence completes the diary best? Evet, günlük en uygun hangi şekilde devam eder, tamamlanır diye söylemiş. Evet, okuyalım. Dear Diary, sevgili günlük. Today, bugün we are in the playground with my friends. Arkadaşlarımla oyun alanındayız diye söylüyor. Anne is swinging. Anne sallanıyor. Paul is riding his bike. Paul bisikletine biniyormuş. My mom is preparing the sandwich. Evet, anneleri ne yapıyormuş? Sandviç hazırlıyormuş. My father is playing football. Babası futbol oynuyormuş with my little brother. Evet, küçük biraderiyle, kardeşiyle. My grandmother, evet, babaanneler de ne yapıyormuş? Is knitting a sweater for me. Evet, ne yapıyormuş? Kazak örüyormuş kendisi için. Which sentence, evet, soruyu okumuştuk. Hangisiyle tamamlamak uygun olur sevgili öğrencilerim? Bakıyoruz şimdi. Kendisi ne yapıyor? I am writing to you. Bakın ne yapıyor? Sana yazıyorum. And drinking my fruit juice. Portakal suyumu içiyorum diyor. Ben ne yapıyorum? Bakın devamında. Herkesin yaptığı söyledi. Kendinden bahsetti. En uygun olan nedir sevgili öğrencilerim? Evet. A şıkkıdır değil mi? Diğerlerine de bakalım. My father is sleeping. Babam uyuyor on the grass. Çimler üzerine. Because, çünkü he is tired. O yoruldu. Bakın bu uygun olur mu? Olmaz değil mi? Bakın. Kimlerden bahsetti? Arkadaşlarıyla oynadıklarından bahsetti. Annie'nin ne yaptığından, Paul'un ne yaptığından, annesinden, babasından, babaannelerden, grandmother'dan değil mi? Büyük annelerinden. Fakat kimden bahsetmedi? Kendinden bahsetmedi. O zaman da bakın ne diyor? Ben de diyor sana yazıyorum ve meyve suyumu içiyorum diye söylüyor. En uygun budur. Ve benim my friends, arkadaşlarım bekliyor for me, beni ev ödevi için yapmak için. Bu da olmaz değil mi? Cümlenin akışında. The weather is a bit rainy and everywhere getting wet. Her taraf ıslandı yağmurdan falan. Bunlardan da bahsetmiyor değil mi sevgili öğrencilerim? Çünkü bakın herkesten bahsetti sevgili günlük diye. Çünkü şu an yazıyor değil mi? Herkesin ne yaptığından bahsetti. Ben de diyor sana yazıyorum ve ne yapıyorum? Meyve suyumu içiyorum diyor. Çünkü zaten bakın şu an günlük yazdığı için en sonunda da kendinden bahsetmesi en uygun olanı. Evet, 13. sorumuz sevgili öğrencilerim.
Evet. Your teacher, öğretmeniniz wants to do write bir günlük yazmanızı istemiş. But fakat you don't know how to start. Nasıl başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Hangisi ilk cümle? Following can be can your first sentence. Evet, ilk cümle bakın. Günlük yazmayı ne yazacağınızı bilmiyor musunuz? İlk cümleye uygun olan hangisidir diye soruyor. Günlüğe başlayacağımız ilk cümle. Bakalım şimdi. Hello my diary. Merhaba günlüğüm. I am having dinner. Şu an akşam yemeği yiyorumla günlük başlanır mı kuzenlerimizle? Hayır, değil mi? Hi diary, merhaba. I am getting ready to sleep. Evet, yatmaya hazırlanmakla günlük başlanır mı? Gün değil mi? Sabahtan akşama yazıyoruz değil mi günlüğümüzü? Bu da olmaz. Dear diary, we are having breakfast with our new neighbors today. Bakın bugün yeni komşularımızla kahvaltı yapıyoruz. Bakın günü ne yapmış? Sabahtan başlayarak gününe yazıyor değil mi? Gece yatmaya yatarken veya akşam yemeğinden sonra günlük o kısımdan başlamaz. My dear diary, evet. I am preparing to lunch with my mom. Annemle lunch hazırlıyoruz diye buradan da olmaz. Burada en uygun olanı sevgili öğrencilerim. Bakın sabah ne yapmışlar? Kahvaltıdan başlayarak bugün yeni komşularımıza kahvaltı yapıyoruz diyerekten oradan başlamak günlüğe daha uygundur sevgili öğrencilerim. Evet, 14. sorumuz. Evet, yukarıdaki resme göre sevgili öğrencilerim hangi eşleme olmaz diye soruyor. Bakalım şimdi resimlere. A şıkkı Ahmet is eating junk food. Bak abur cubur yiyormuş Ahmet. Bunu görüyoruz değil mi? His sister at the moment. Şu an bak kız kardeşiyle kendisi abur cubur yiyor. Bu resimde A eşlendi. B'ye bakıyoruz. Bahar is feeding the birds. Ne yapıyor bakın? Kuşları yemliyor. At the park'ta, parkta görüyorsunuz Bahar. Bu da eşleşti. Yeşim is cooking meal for the dinner. Akşam yemeği için Yeşim ne yapıyor bakın? Yemek hazırlıyor değil mi? Yiyecek hazırlıyor. Bu da doğru. The old man, yaşlı adam reading a newspaper. Evet, yaşlı adam gazete okuyor var mı? Hayır. Burada televizyon izleyen birisi var. D şıkkıyla eşleşen bir şey resimlerde yok sevgili öğrenciler. Evet, 15. sorumuz. Şimdi bakın burada bir paragraf verilmiş. Yeni Delhi'den bahsediyor. According to the next above. Evet, yukarıdaki ne göre which one is true? Hangisi doğrudur diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Hi, my name is Amar. Evet, benim adım Amar. I am 12 years old. 12 yaşındayım. I live in New Delhi, India. Hindistan'da Yeni Delhi'de yaşıyormuş. It is an interesting and crowded şehir. Çok ilginç ve kalabalık bir şehir. There are a lot of cars. Çok fazla araba and motorcycles in the streets. Caddelerde çok fazla araba ve motosiklet varmış.
The streets, caddeler are more crowded on weekdays. Hafta içlerinde caddeler çok kalabalık. Buraya dikkat edelim. Evet, you can also ayrıca see cows. Birçok ne yapabilirsin? İnek görebilirsin. In the middle of the roads. Yolların ortasında birçok inek görebilirsin diyor. I love living in New Delhi. Yeni Delhi'de yaşamayı seviyorum. Because çünkü we have got a lot of important festivals every year. Her yıl önemli festivaller olur birçok diye söylüyor. Some of them, onlardan bazıları neymiş? Diwali, Dussehra, Durga ve Navaratri demiş sevgili öğrencilerim. Bu şehirlerde neler oluyormuş? Büyük festivaller oluyormuş. Şimdi buna göre hangisi doğrudur? Bakalım. Amar likes living in quiet place. Evet. Amar sessiz şehirde yaşamayı sever diye bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. Çünkü kalabalık ve gürültülü bir şehir. Orada yaşamayı sevdiğine göre A şıkkı olmaz. Bize doğruyu bakın. True'yu soruyor. New Delhi is a boring city. Sıkıcı bir şehir mi? Hayır. Festivaller ve eğlenceler çok oluyormuş. Değil. You can see a lot of wild animals in New Delhi. Bakın parçada sevgili öğrencilerim vahşi hayvanlar vardır diye bir şey söyledi mi? Hayır. C şıkkı da olamaz. There are a fewer people. Evet. Az insanlar vardır. In streets at weekend. Hafta sonunda sevgili öğrencilerim az insan vardır diye söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Çünkü hafta içerisi nedir diye söylüyor. Bakın. Orayı şimdi birlikte bulalım. Weekdays. Bakın the streets are more crowded. Daha kalabalıkmış. On weekdays. Hafta içlerinde caddeler daha kalabalık dediyse hafta sonlarında daha az insanlar vardır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Diğerlerinin olmadığını zaten söyledik. 16. sorumuz. Choose the wrong option according to the paragraph. Evet, paragrafa göre yine hangisi yanlıştır diye soruyor sevgili öğrencilerim. Yukarıda doğruyu sormuştur. Şimdi yanlış olanı soruyor. There is traffic jam in New Delhi streets. Evet. Yeni Delhi'nin, New Delhi'nin caddeleri trafik yoğundur. Evet, bunu söylemiştik değil mi sevgili öğrencilerim? Zaten çok kalabalıktı. Her taraf cadde ve motosiklet demişti. Evet, Diwali is more popular festival than Navaratri. Evet, bakın burada festival olan şehirleri söyledi fakat o ondan daha popüler, o ondan daha çok festival olur gibi bir şey söylememişti. Cevabımız yanlış olan B'dir. Diğer şıklara bakalım. Amar loves important festival. Evet, Amar evet önemli festivalleri seviyor diye zaten burada söylüyor değil mi sevgili öğrencilerim?
Yeni Delhi'de çok fazla festival olur. Evet, ben de bu şehirde yaşamayı seviyorum diye söylemişti sevgili öğrencilerim. Evet, D şıkkında cows can live in streets India. İnekler ne yapabilirmiş? Caddelerde yaşayabilirmiş Hindistan'da sevgili öğrencilerim. Onu da burada görmüştük zaten. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü denememiz bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.